Merhaba arkadaşlar. Yatırım için teknik yardım nasıl sağlanır? Teknik yardımı nereden alırsınız? Nasıl alırsınız? Bununla ilgili bu dersimizin konusu yatırım için gerekli olan teknik yardımın sağlanması. Peki teknik bilgiler. Teknik bilgileri nereden elde edeceğiz? Şimdi teknik bilgileri elde etmek o kadar kolay olmuyor. Bildiğiniz gibi teknik bilgiler nereden elde ediliyor? Bir takım işte araştırma enstitülerinden, çeşitli bununla ilgili teknik bilgiler içeren kitaplardan, kaynaklardan ne yapılıyor? Teknik bilgiler sağlanıyor. Ama teknik bilgiler bunlarla sağlanmakla birlikte bunun dışında işletmenin kendi Ar-Ge birimi varsa kendi Ar-Ge biriminden de sağlanıyor. Ya da dışarıdan bu teknik bilgiyi bilen elemanları istihdam edilerek de teknik bilgiler ne yapılmış oluyor? Getirilmiş oluyor. Şimdi burada teknik bilgilerin sağlanmasında bunun dışında bir de ne var? Mesela teknoloji enstitüler. TÜBİTAK mesela. TÜBİTAK en çok teknolojik transferlerin yapıldığı ya da teknik bilgilerin elde edildiği kurumların başında TÜBİTAK geliyor. TÜBİTAK'a bağlı araştırma enstitüleri geliyor. Üniversiteler geliyor. Üniversitelerin çeşitli Ar-Ge birimleri var. İşte teknokentler bununla ilgili. Mesela Türkiye Atom Enerjisi Kurumu birçok yayın yapıyor. Bunun dışında KOSGEB gibi değişik kurumlar da yine teknik bilgi sağlanabilecek yerler oluyor. Özel sektörde Ar-Ge birimleri oluyor. Özel sektörün bunun dışında teknik bilgi sağlayabilecek kısımları oluyor. Teknik bilgiler bedel ödenerek teknik bilgi sağlanıyor. Bir de bedel ödenmeden teknik bilgi sağlanıyor. Yani bedel ödenmeden teknik bilgilerin sağlanması tabii daha basit işlemler için. Ama diyelim ki bir hücrenin değiştirilmesi ya da gen transferi, genetik bir takım modifikasyonlar yapılması gerekiyorsa bunlar tabii kendi bilgilerinizle bunları yapamıyorsunuz. Bunları yapamadığınız için de transfer etmek, yani teknik bilgiyi transfer etmek durumunda kalıyorsunuz. 10.000 kişide araştırmacı sayıları verilmiş. Örneğin 10.000 kişide Almanya'da 181 araştırmacı varken Amerika Birleşik Devletleri'nde 180, İngiltere'de 144, Fransa'da 133 kişiymiş. Yani 10.000 kişiye düşen araştırıcı sayısı en fazla Almanya'daymış. Bu tabii bu buluşlar Ve Ar-Ge yenilikler nereden çıkıyor? Bu çalışan elemanlar sayesinde çıkıyor. Yani Ar-Ge'de çalışan insanlar sayesinde çıkıyor. Bildiğiniz gibi ilk virüs aşısını da kim buldu? Almanlar buldu. O kadar çok araştırmacısı var ki ve araştırmacıları destekliyor ki bu araştırmacılar da ne yapıyor? Bir takım buluşlar yapabiliyor. Türkiye'de işte yapılan Ar-Ge çalışmalarında da birçok insan var. Üniversite personelleri var. Özel sektör araştırma kurumları var. Araştırma enstitüleri var. Bu tarım sektöründe olduğu gibi tarım dışı sektörlerde de var. Türkiye'de 10.000 kişide 6 kişi düşüyor araştırmacı sayısı. Bakın, Almanya'daki araştırmacı sayısı 181, Amerika Birleşik Devletleri'nde 180, Türkiye'de 6 arkadaşlar. Yani 180'i 6'ya böldüğünüzde ne çıkar? 30 kat bizden daha fazla araştırmacısı olduğu ortaya çıkıyor. Bir de bunların niteliklerine baktığınızda tabii bunlar da önemli. Dünyada tescil edilmiş patentlere bakılmış. Patentler, işte faydalı buluşlar, bunlarla ilgili bakıldığında dünyada tescil edilmiş patentlerin %33'ü Japonlara aitmiş. Yani dünya üçte birini, patentlerin üçte birini Japonlar yapmış arkadaşlar. %16'sını Amerika'daki kişi ve kuruluşlar yapmış. Yani Amerika ile Japonya'yı yan yana koyduğunuzda neredeyse yarısını, dünyadaki patent ve buluşların yarısını Amerikalılar ve Japonlar yapılmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık her gün 300 civarında yeni buluş ve patent, yeni buluşa patent veriliyormuş. Almanya ve Fransa'da %16'ymış patentler. Daha önceki dersimde bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi Xiaomi diye bir tane Çin malı ne var? Telefon var, cep telefonu var. Hindistan'da, Hindistan Yüksek Mahkemesi'nde Xiaomi cep telefonları yasaklanma yoluna gidildi. Neden yasaklanma yoluna gidildi? Çünkü dedi ki bu patentleri, uluslararası bu patentleri izinsiz ve bedelsiz kullanmaya kalkmışlar. Yani her şeyi sahte olduğu gibi Çin'in Kullandığı telefonlarda kullandıkları teknolojiyi de bir başkasından çalarak yapıyorlar. Her şey sahte zaten. Böyle olunca Xiaomi telefonları Hindistan genelinde yasaklanma yoluna gidiliyor. Yani bu basit bir olay değil değerli arkadaşlar. Tabii ciddi kurumlar, kuruluşlar ya da mahkemelere başvurulduğunda eğer siz bir buluşunuz varsa ve bu buluşunuza patent almış iseniz o buluşunuzu bedelsiz bir başkasının kullanması söz konusu değildir. Demek ki Türkiye'de birçok araştırma enstitüsü, kurum, kuruluş ne üretiyor? Bilgi üretiyor. Bakın daha önceki derslerimizde hep söyledik. Dünyada en zor bulunan şeylerden bir tanesi bilgidir değerli arkadaşlar. Her şeyi bulursunuz ama bilgiyi bulamazsınız. Onun için araştırma enstitülerinde, araştırma kurumlarında, kuruluşlarında ne üretilir? Bilgi üretilir. Eğer siz bu bilgiyi doğru alanda, doğru yerlerde kullanırsanız tabii ki ilerleme açısından büyük bir avantaj elde edersiniz. Ama bilgiyi doğru alanlarda kullanamazsanız bunun için tabii bilgiyi yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Mesela teknolojiyi kullanıyor ama teknolojiyi hırsızlık yapmada kullanıyorsanız o zaman etik sorunu da var demektir. Yani burada bilgi sadece doğru alanlarda kullanılır diye bir kavram yok. İşte eğer bir başkasının patentini kullanıyorsanız Xiaomi cep telefonlarındaki gibi ne yapmış oluyorsunuz? Hırsızlık suçu işliyorsunuz. Adamların onun için para harcıyor, onun için arge yapıyor, onun için buluş yapıyor ve patentini alıyor. Siz onu bedava kullanıyorsunuz. Yok öyle bir dünya. Dünyada eğer bir başkası bunun için kafa yoruyor, bir şey araştırıyor, buluyorsa yani bunun bedelini ne yapılması gerekiyor? Ödenmesi gerekiyor. İşte bir de bedelsiz teknolojiler var. Bedelsiz ya da bedelsiz teknolojileri uygulayacaksınız. Bedelsiz teknolojiler çoğu zaman işte yoğurt yapımı, ekmek yapımı, efendim işte kiremit yapımı, lokum yapımı, pekmez yapımı gibi yani gıda ile ilgili teknolojiler de çoğu teknolojide ücretsizdir. Bu teknolojileri ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Ama bir laktoz üretiminde ya da pektin üretiminde ya da pektin üretiminin ya da bir tane Protein tozu üreteceksiniz mesela. Protein tozu üretiminde ne yapmak durumundasınız? Teknoloji transfer etmek durumundasınız. Yani bunlar çok bilinen teknolojiler ne olmuyor? Olmuyor. Bu teknolojileri ne yapmak durumundasınız? Bedel ödeyerek transfer etmek durumundasınız. Bununla ilgili bir konuda şu. Mesela Lassa'da zannedersem Sabancı grubuna bağlı Lassa firması lastik üretme teknolojisini Fransa'dan alıyor. Araba lastiği, otomobil lastiği, işte lastik üretme, onun da bir teknolojisi var. Onların teknolojisini oradaki lastik fabrikasının CEO'sunu transfer ederek bunu alıyor. Yani bunu kendinizin yapması çok zor değerli arkadaşlar. Bazı işleri yapabilmeniz çok zor. Örneğin Türkiye ne yaptı? Otomotiv yapmak istiyor. Ama otomotivin bir takım parçalarını üretmeniz mümkün değil. Otomotiv birçok parçayı farklı yerlerden alıp ne yapıyorsunuz? Birleştiriyorsunuz. Bunlar bir yani bunları birçok yerden almak ve onlara bedel ödemek durumundasınız. Yani bunları yapmadan bunları teknolojiyi bana bedava versinler. Ben böyle bir şey yok. Bakın Steve Young zannedersem, bunu izlemenizi isterim. YouTube'dan açarsanız, daha önce de söylemiştim. YouTube'dan Steve Young diye girerseniz Türkiye ve Orta Doğu CEO'su olarak Bosch firmasının Türkiye ve Orta Doğu CEO'su Steve Young. Çok güzel Türkçe konuşuyor. Bunun 2018 yılında bir programını izlemiştim. Bakın 2018 yılında. CNN'deki programında Steve Young Bosch firmasının vizyonunu anlatıyor. Bosch firmasının yapısını anlatıyor. Bosch firmasının nasıl teknolojiler üzerinde durduğunu anlatıyor. Bunu daha önceki derslerde, videolarda söylemiştim. Mesela akıllı park sistemleri getirmiş. Akıllı park sistemi nasıl? Arabanızı park yerine getiriyorsunuz, kapıya bırakıyorsunuz. Arabanız içerideki, yani arabanız yapay robotla konuşuyor. Nerede boş yer varsa gidip oraya kendi kendine park ediyor. Bakın kendi kendine, yani bir valeye, bir insana, bir şuna buna gerek kalmadan arabanızı park yerinin kapısında bırakıyorsunuz. Arabanız içerideki bilgisayarla iletişim kuruyor. Hani bu Cep telefonlarınızı gittiğinizde hatırlıyor ya, orada park yerine gidiyor, kendine park yeri bulup oraya park ediyor. Daha sonra siz işinizi bitirip geldiğinizde paranızı ödediğiniz anda, park yeri parasını ödediğiniz anda da arabanız bulunduğu yerden geliyor. Gelirken boş durmuyor. Nerelerde park yerinin nerelerinde boş yerler varsa onları da yapay zekaya bildirerek buralar buralar boş diyerekten bildiriyor. Yani bir sonraki müşteri için. Değerli arkadaşlar, bakın teknolojiyi nasıl kullanıyorlar. Yani bu yapay zeka dediğimiz kavramlar. Bunu Bosch firması ne yapmış? Yapmış. 2020 yılından itibaren Frankfurt'ta diyor Steve Young. Biz bunları hizmete sokacağız demişti. 2018 yılındaki söyleşide söyledi. Yıl 2020. Öyle tahmin ediyorum ki bunları yaptılar. Yani teknolojiyi, interneti, etkileşimi ne yapıyor? Bulabiliyorlar. Çok basit bir şey, çok basit bir teknolojiyi söyleyeyim. Birçoğunuz evlerde oturuyorsunuz. Merkezi sistemle ısınıyorsunuz. Ama merkezi sistemle ısındığınızda size gelen yakıt parasını bilmiyorsunuz. Merkezi sisteme bir yakıt parası geliyor. O yakıt paralarının dağıtılmasını bir firma yapıyor. Firma ne yapıyor? Bluetooth'la içerideki saati okuyor. Saatte ne kadar sıcak su girişi olmuş, hangi derecelerde sıcak su girişi olmuş, onları, çünkü kalorifer sistemi sıcak suyun dolaşımıyla söz konusu. Ne kadar sıcak su girişimi olmuş, ona göre ücretlendirmeyle ne yapıyor? Yapabiliyor. Bakın birçok bilgisayarda uygulama yapıyorsunuz. Yaptığınız uygulamaların algoritmasını çok geniş, onların programları çok büyük. Ama siz çok basit diyorsunuz ki bir tuşa basıyorum, şak yapıyor. Ha, bir tuşa basıp şak yapması işte teknolojiyi kullanma demektir. Bunlar tabii bedel ödüyorsunuz. Bedel ödenerek yapılan işler. Evet, bedel ödenmeden demek ki basit teknolojileri transfer edebilirsiniz. Ama buna rağmen bu basit teknolojileri bile yaparken ne yapıyorsunuz? Varsayalım ki bir dönerci dükkanı açıyorsunuz. Açtığınız dönerci dükkanına rastgele birini almıyorsunuz. Döner ustası. Diyorsunuz ki dönerci ustası aranıyor. Dönerci ustası bakın. Onun kesimini bile ne yapıyor? Bir usta yapıyor. Yani orada bile bir kalifikasyon, yani bir uzmanlaşma söz konusu.
Bunun için ben sizlere defalarca birebir konuşmalarımızda birçok öğrencime bunu söyledim. Kendinize yapabileceğiniz, ne yapabilirim diye düşüneceksiniz, soracaksınız. Benim yeteneklerim ne, ben ne yapabilirim? Siz yapabileceklerinizi, bu yeteneklerinizi ne yapacaksınız? Şunları yapabilirimle onun üzerine gidip eğileceksiniz ve onu ilerleteceksiniz. Dolayısıyla ben şunun uzmanıyım diyebileceksiniz. Mesela ileri Excel uygulamaları var. Hepiniz bitirme ödevlerinde Excel kullanıyorsunuz. Excel tabloları kullanıyorsunuz. Ama Excel tablolarından hesaplamayı birçoğunuz kara düzen yapıyor. Oysa ki Excel tablolarında müthiş formüller var. İleri düzey Excel uygulamaları var. İleri düzey Excel kursları var arkadaşlar. Yani Excel tablolarında işte basit toplama çıkarma yapılmıyor. Çok ciddi hesaplamalardan işte grafikler, oradan Word'e aktarma, oradan sunulara aktarma, PowerPoint sunularına aktarma gibi uygulamalar da ne yapılabiliyor? Yapılabiliyor. Tabii bunlar tabii üzerine düşmeyle oluyor. Bunun üzerine eğilmeyle söz konusu oluyor. Eğer bunları yapmazsanız gelişme sağlayamazsınız. Uzmanlık elde etmeniz gerekiyor. Uzmanlık öyle durduk yerde pat olmuyor. Evet, işbirliği yoluyla yani bedel ödenmeden yapılan teknik bilgiler bunlar. Bir de bedel ödenerek teknik bilgiler sağlanması var. Artık bilgi o kadar çoğaldı ki şimdi bu çoğalan bilginin içinde sizler ne yapacaksınız? Belirli bilgileri böyle çekmeniz gerekiyor. O belirli bilgileri çekebilmeniz için bir bedel ödemeniz gerekiyor. İşte bu bedel ödemeden, bedel ödenerek çekilen bilgilerden bir tanesi işbirliğidir. Mesela ortak girişimdir. Diyorsunuz ki sen para koy, sen bilgi koy, sen de diyorsunuz ki işte iş gücü koy mesela. Yani ortaklıklar yapıyorsunuz. Birlikte joint venture işbirlikleri diyoruz biz buna. Ortak girişim. Bununla ilgili ortak girişim çok arkadaşlar. Örneğin Toyota sahayı Toyota firması satın aldı. Şimdi Hyundai'yi Türkiye'ye Kibar Holding getirdi. Kibar Holding Hyundai firması dedi ki kardeşim dedi bak Kibar Holding bizim prensiplerimize göre çalışmıyor. Dolayısıyla biz Kibar Holding'in %30'luk hissesini de satın alacağız. Biz kendi kendimizi yöneteceğiz diyor. Bakın orada da işbirliği sağlanarak Hyundai Otomotiv firması Türkiye'de üretim yapıyordu biliyorsunuz.
Bunun da bugünlerde görüşmeleri yapılıyor. İşte holdingin hisselerini Hyundai firması alacak. Tamamen kendilerine ait bir fabrika ve dağıtım ağı olacak. Toyota'da benzer durum oldu. Toyota firması Sa'yı çıkardı. Toyota Sa'yı da biliyorsunuz. Sa'yı çıkardı ve dedi ki ben üretimini kendim yapacağım. Peki Sa nerede kaldı? Siz de dedi dağıtımını yapın. Evet, onlar da dağıtımını yapıyor. Toyota firmasının Sabancı Holding'de dağıtımını yapıyor. Yani işbirliği dediğimiz olaylar. Sen bunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın. Bununla ilgili size verdiğimiz bitirme ödevleri harika fırsatlar sundu size. Ekipler halinde çalıştınız. 2 kişi, 3 kişi, bazen 4 kişi ne yapıyor? İşbirliği yaparak işte sen anketlerini yap, sen anketini hazırla, sen literatür çalışmasını yap ve onların hepsini bir araya getirerek ne elde ediyorsunuz? Bir ürün elde edebiliyorsunuz. İşte ortak girişim dediğimiz olaylardan bir tanesi budur. Türkiye ortak girişimde çok kazanç elde etmiştir değerli arkadaşlar. Birçok transfer, teknoloji transferi ortak girişim yoluyla gelmiştir Türkiye'ye. İşte bunun örneklerini verdik. Toyota firmasının otomotiv, Toyota Otomotiv fabrikası, Hyundai Otomotiv fabrikası, Ford, Renault, Tofaş, bunların hepsi ne yapılmıştır? Ortak girişim yoluyla Türkiye'ye gelmiştir. Ortak girişim yoluyla birçok işbirliği yapılıyor. Sadece Türkiye'ye gelmiyor. Ortak girişim yoluyla örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde F-35 savaş uçaklarının geliştirilmesi de yine ortak girişim yoluyla yapılıyor. Bakın, demek ki joint venture türü ortaklıklarda ortak girişim dediğimiz, sen şunu yap, ben bunu yap, öbürü bunu yapsın ve ortak girişimle hem teknoloji transferi yapılıyor hem de bir bununla ilgili tabii herkesin yaptığı işe bağlı olarak bir pay dağıtımı söz konusu oluyor. Yani bir firma kuruluyor, o kurulan firmaya herkesin nesi olmuş oluyor? Bir payı oluyor. Yani yemeği hep birlikte yapıyoruz, ödülünü de hep birlikte alacağız demektir. Devam edeceğiz.